Sevgili L G S iki bin yirmi altı yolcuları, L G S Matematik kampımızın ilk videosuna hepiniz hoş geldiniz. Arkadaşlar bu video hem kanalın hem de L G S Matematik kampımızın ilk videosu olacak. Başlamadan önce sizleri bir hususta bilgilendirmek istiyorum. Derslerimizi açıklama kısmına ekleyeceğim P D F notlar üzerinden işleyeceğiz. Şu anda ekranda gördüğünüz üzere. Sizden istediğim videoları not alarak dinlemeniz arkadaşlar. Bu şekilde hem kalıcılığı artırırsınız hem de geriye dönük tekrarlar yapacağınızda işinizi kolaylaştırmış olursunuz. Bunun için isterseniz bu P D F notları ücretsiz bir şekilde indirip kullanabilirsiniz. Ya da yok hocam ben her şeyi kendim yazmak istiyorum derseniz de bu kamp özelinde bir matematik defteri de oluşturabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Evet, bu video ile birlikte arkadaşlar çok uzun ve yorucu bir yolculuğa çıkıyoruz. Hocam gittiğimiz yol yol değil diyenleri duyar gibiyim. Arkadaşlar merak etmeyin, Besa hocanız süreç boyunca sizinle olacak. Gerek kamp videolarıyla gerekse rehberlik ve motivasyon videolarıyla desteğimi her zaman hissedeceksiniz. Karşılaşacağımız bütün zorlukların üstesinden birlikte geleceğiz. Şimdi sakince arkana yaslanıyorsun ve motivasyon düşürecek her şeyi sessize alıp kemerlerini sıkıca bağlıyorsun. Hadi bakalım kalkışa geçiyoruz. L G S matematiğin ilk konusu olan çarpanlar ve katlarla dersimize başlıyoruz arkadaşlar. Çarpanlar ve katlar konusunun ilk kısmı pozitif tam sayılar ve çarpanları. Bir pozitif tam sayı iki pozitif tam sayının çarpımı olarak yazılabilir arkadaşlar. Mesela biz on sayısını beş çarpı iki diye yazabiliriz. Doğru mu? Şimdi bu şekilde yazıldığında çarpımı oluşturan her bir sayıya biz çarpan adı veriyoruz. Yani aslında bu beş ve iki onun çarpanları olmuş oluyor. Bir pozitif tam sayının çarpanları aynı zamanda o sayının bölenleri olarak da adlandırıl-, adlandırılabilir arkadaşlar. Ne demek bölen? Yani o sayıyı tam bölecek. Yani aslında bu beş sayısı onu tam bölüyor. beş onun bir bölenidir şeklinde de adlandırabiliyoruz. Geçelim. yirmi dört sayısının pozitif tam sayı çarpanlarını bulunuz demiş. Bunun için arkadaşlar iki yöntemimiz var. Bir tanesi liste yöntemi, diğeri de gökkuşağı yöntemi. Ben liste yöntemini seviyorum. Bunu daha çok kullanıyorum genelde. Ama gökkuşağı yöntemini de bilmemizde fayda var. Bazı soru tiplerinde karşımıza çıkabilir. Şimdi liste yönteminde arkadaşlar yirmi dört sayısının bütün çarpanlarını sıralı olarak alt alta yazacağız. Birden başlıyorum. En küçük pozitif tam sayıdan başlıyorum. bir, bir ile neyi çarparsam yirmi dört olur. yirmi dördü çarparsam bir çarpı yirmi dört yirmi dörttür değil mi? Geçtim iki. iki ile neyi çarparsam yirmi dört olur. on ikiyi çarparsam yirmi dört olur. üç ile neyi çarparsam yirmi dört olur? sekiz. dört ile altıyı çarparsam yirmi dört olur. Peki beş ile neyi çarparsam yirmi dört olur arkadaşlar?
beş ile hangi tam sayıyı çarparsam çarpayım sonuç yirmi dört olmayacak. Demek ki beş yirmi dördün bir çarpanı ya da böleni değilmiş. Geçtim, o zaman altıyı deniyorum. altı ile dördü çarparsam yirmi dört olur. Ama arkadaşlar bakın fark ettiyseniz tekrara düştüğüm için artık burada yazmayı kesiyorum. Ve bakın yirmi dördün sekiz tane pozitif tam sayı çarpanı varmış. Gördünüz mü? sekiz tane. Peki hocam gökkuşağı yöntemini nasıl yapacağız ve neden adı gökkuşağı yöntemiymiş bir bakalım. Şimdi gökkuşağı yöntemine göre biz yirmi dördün çarpanlarını küçükten büyüğe, dikkat edin küçükten büyüğe sıralı olarak yan yana yazacağız arkadaşlar. Az önce bulmuştuk zaten. bir, iki, üç, dört, altı, sekiz, on iki ve yirmi dört. Bizim yirmi dördün bütün çarpanları bunlar. Doğru mu? Peki şimdi bakın dikkat edin arkadaşlar. Bunu yazdığımız zaman baştan ve sondan aldığımız sayıları çarptığımız zaman bakın bir ile yirmi dördü çarpıyorum yirmi dört. Gördük mü? iki ile on ikiyi çarpıyorum yirmi dört. üç ile sekizi çarpıyorum yirmi dört ve dört ile altıyı çarpıyorum yirmi dört. Gördüğünüz gibi bu şekil bir gökkuşağına benzediği için bu yöntemin adına gökkuşağı yöntemi demişler. Baştan ve sondan aldığımız sayıları çarptığımız zaman esas sayımıza yani yirmi dörde ulaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi bu konuda geçmiş yıllarda işlediğiniz bölünebilme kurallarına hakim olmamız bizim işimizi çok kolaylaştıracak. Bize hız kazandıracak. Mesela iki ile bölünebilme kuralı neydi arkadaşlar? Sayımız çiftse bu sayı iki ile tam bölünüyor diyorduk. üç ile tam bölünebilme kuralı neydi peki? Sayının rakamlarını topluyorduk. Eğer o rakamların toplamı üçe tam bölünüyorsa o sayı da üçe tam bölünüyordu. Mesela atıyorum elli yedi. elli yedi, beş ve yediyi topluyorduk işte on iki. on iki üçe tam bölünüyor mu? Evet. Demek ki elli yedi on iki, elli yedi de üçe tam bölünüyormuş arkadaşlar. İşte bunun gibi dört ile beş ile dokuz ile on ile bölünebilme kurallarını bir tekrar etmenizde fayda var. Gelelim. Aşağıdaki sayıların pozitif tam sayı çarpanlarını bulunuz demiş. Hemen bulalım. on altının pozitif tam sayı çarpanlarını. Liste yöntemini kullanacağım. birden başlıyorum. bir çarpı on altı. iki çarpı sekiz. üç olmaz değil mi? üç ile neyi çarparsam on altı? Bir tam sayı bulamıyorum. dört ile dördü çarparsam on altı. beş olmaz, altı olmaz, yedi olmaz, sekiz olur. sekiz ile iki çarparsam on altı ama tekrara düştüm. Burada kesiyorum artık. Bakın peki on altının kaç tane çarpanı varmış arkadaşlar? iki, dört, altı tane mi?
Hayır, altı tane değil. Dikkat ediyorsun, sazanlanmıyorsun burada. Bakın dördü iki kere yazdık. Dikkat edin. dördü iki kere yazdığım için arkadaşlar on altının beş tane pozitif tam sayı çarpanı vardır diyorum. beş tane, dikkat ediyorsunuz buraya. Gelelim on sekize. on sekizde hadi gökkuşağı yöntemiyle yazalım. bir çarpı on sekiz baştan ve sondan yazacağım arkadaşlar. iki çarpı dokuz. iki ile dokuz çarparsam on sekiz. üç ile altı. dört olur mu? Olmaz. beş olur mu? Olmaz. altıyı zaten yazdım. Demek ki bakın gökkuşağı yöntemine göre on sekizin çarpanlarını bu şekilde bulmuş olduk. Kaç tane çarpanı varmış? altı tane çarpanı varmış arkadaşlar. Hadi otuzun çarpanlarına da bakalım. bir çarpı on beş, iki çarpı A, hocam ne yapıyorsun? bir ile on beşi çarparsan cevap zaten on beş. Dikkat! bir çarpı otuz, iki çarpı on beş, üç çarpı on, dört olur mu? Olmaz hocam. beş olur mu? Evet olur. beş ile altı. Peki sonra altı ile beş ama tekrara düştüğüm için artık bunu yazmıyorum. Arkadaşlar altmış dördü de size ödev olarak veriyorum. Yorumlara yazıyorsunuz kaç tane çarpanı varmış altmış dördün ve bu çarpanlar hangileriymiş? Bekliyorum yorumlarda. Şimdi gelelim diğer sorumuza. Arkadaşlar X ve Y pozitif tam sayılarmış. Bakın soruyu iyi okuyoruz, tamam mı? X ve Y pozitif tam sayılarmış. X ile Y'nin çarpımı otuz altıymış. Yani iki sayıyı çarpmışım, cevap otuz altı gelmiş. Var mı burada bir sıkıntı? Yok. Güzel. Peki buna göre diyor X ile Y'nin toplamı en az kaçtır? Hocam e, otuz altının çarpanlarını istiyor benden. İki sayıyı çarpınca otuz altı oluyormuş. Demek ki otuz altının çarpanlarını bulacağım. otuz altının çarpanlarını yazıyorum. bir çarpı otuz altı, iki çarpı on sekiz, üç çarpı on iki, dört çarpı dokuz, beş olmaz altı olur. altı çarpı altı şeklinde yazabilirim. Artık tekrara düşeceğimiz için devam etmiyorum. Şimdi hadi bunları bir toplayalım. bir ile otuz altıyı toplayayım arkadaşlar. bir ile otuz altıyı topladığım zaman cevap ne gelecek? otuz yedi. iki ile on sekizi toplayayım. yirmi. üç ile on ikiyi topluyorum. on beş. dört ile dokuzu topluyorum. on üç. altı ile altıyı topluyorum. on iki. Bakın dikkat ettiniz mi? Sayılar birbirine yaklaştıkça arkadaşlar toplamları da azaldı. Bu şekilde bir genellemeye varabilirsiniz. İki sayının çarpımı verildiğinde bu sayılar birbirine yaklaştıkça bunların toplamları da azalır arkadaşlar. Peki en az kaçmış?
En az on ikiymiş. Şimdi size cevabımız on iki. Bu soru bitti arkadaşlar şu an burada. Ama size ekstra bir şey söylemek istiyorum. Dikkat etmeniz gereken bir şey söylüyorum. Bakın soruyu iyi okumak ne kadar önemli. X ve Y farklı, bakın farklı bir tane kelimenin soruyu nasıl değiştirdiğini gösteriyorum şu an size. Farklı pozitif tam sayılar deseydi o zaman benim cevabım on iki olmazdı arkadaşlar. Çünkü altı ve altı aldım. Yani aynı tam sayılar aldım. O yüzden cevabım on iki olmazdı. Dikkatsizlikten bu soruyu kaybederdim. Eğer farklı deseydi arkadaşlar bu soruda ben dördü ve dokuzu alacaktım ve cevabım on üç gelecekti. Bakın ikinci senaryoda cevabım on üç geliyor. Anlaşıldı mı burası? Evet deyin. Geçiyorum. Evet deyin. Dördüncü soruya. Evet, kenar uzunlukları santimetre cinsinden tam sayıymış ve alanı kırk sekiz santimetre kare olan bir dikdörtgenimiz varmış. Kaç farklı dikdörtgen çizilebilir diye soruyor. Şimdi bunun alanı kırk sekizmiş arkadaşlar. Peki dikdörtgenin alanını biz nasıl buluyorduk? Uzun kenarla kısa kenarı çarparak buluyorduk, doğru mu? Tamam. Yani yine iki sayının çarpımı. Bakın ağzımdan çıkan kelimelere dikkat edin. Hocam alanı nasıl buluyorduk? Uzun kenarla kısa kenarı çarparak. Yani iki sayıyı çarparak. Yani aslında kırk sekizin çarpanlarını bularak buluyordum. O zaman kırk sekizin çarpanlarını yazıyorum. bir çarpı kırk sekiz, iki çarpı yirmi dört, üç çarpı on altı, dört çarpı on iki, beş olmaz altı olur, altı çarpı sekiz, yedi olmaz sekiz olur, sekiz çarpı altı derim ve tekrara düşeceğim için artık onu yazmıyorum. Burada kesiyorum. Kaç farklı dikdörtgen yazabiliyormuşum arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş tane dikdörtgen yazabiliyormuşum. Şuralar işte bakın görüyorsunuz kısa kenarlar oluyor. Şunlar da uzun kenarlar oluyor. Evet, geçelim bakalım beşinci soruda ne varmış. Bir doğal sayının çarpanları küçükten büyüğe doğru verilmiştir. Buna göre d eksi a artı b artı c kaçtır diye soruyor arkadaşlar. Bakın şurayı size hemen açıklıyorum arkadaşlar. Buna, buranın ne demek olduğunu. D'den çıkarıyorum. Neyi çıkarıyorum? Bakın parantez var. Dikkat ediyorsunuz buna. Parantez içerisinde A, B ve C'nin toplamını. Yani D'den A, B, C'nin toplamını çıkaracağım. Peki. Şimdi bunun için tabii benim D, A, B ve C'ye ihtiyacım var. Peki bunları nasıl bulacağız? Bakın küçükten büyüğe doğru bir sayının çarpanlarının verildiğini söylüyor bana. Bu bana neyi hatırlatacak arkadaşlar? Gökkuşağı yöntemini. Yani baştan ve sondan aldığım sayıları çarptığım zaman ben esas sayıma ulaşacağım.
bir ile D'yi çarptım. Ulaşabildim mi? Hayır. Devam ediyorum. A ile elliyi çarptım. Ulaşabildim mi? Ulaşamadım hocam. dört ile yirmi beşi çarpıyorum. Yakaladım. dört ile yirmi beşi çarparsam arkadaşlar benim esas sayım yüzmüş. Peki hemen yüzün çarpanlarını hızlıca yazmak istiyorum şimdi ben. bir çarpı yüz, iki çarpı elli, üç olmaz, dört çarpı yirmi beş, beş çarpı yirmi, altı olmaz, yedi olmaz, sekiz ve dokuz da olmaz, on olur, on çarpı on. Artık tekrara düştüğüm için bu kadarmış deyip bırakıyorum. Şimdi hemen bu harfleri bir bulalım. bir ile neyi çarparsam yüz, D, D yüz olacak değil mi? Tamam. A ile elliyi çarpınca yüz oluyormuş. Demek ki A da iki olacak. A ile elliyi çarpınca. A iki, tamam. Bunu biliyordum zaten. beş ile C'yi çarpınca yüz oluyormuş. Yani demek ki C neymiş arkadaşlar? beş ile C'yi çarpınca yüz oluyormuş. C de yirmiymiş. Peki B burada bakın yalnız, görüyor musunuz? B'yi kimle çarpacağım arkadaşlar? Gözükmüyor. Aslında burada arkadaşlar B kendisiyle çarpılmış. Aynı sayı olduğu için tekrardan buraya yazılmamış. Bakın şurada on çarpı onu görüyor musunuz? on çarpı on yüz. Ve aynı sayıyı tekrar yazmadığım için burada B yalnız gözüküyor. Yani aslında B de arkadaşlar onmuş. Şimdi artık bütün her şeyi bulduğuma göre soruyu cevaplayabilirim. A, B ve C'yi toplayacağım. A, B ve C'yi topluyorum arkadaşlar. iki artı on artı yirmi, otuz iki ve yüzden de, yani D'den de yüzden de çıkarıyorum otuz ikiyi. Cevabım altmış sekiz olarak bulunacak gençler. Evet. Gelelim son sorumuza. Artık bu videonun son sorusu. otuz şekerin tamamı n tane çocuğa. Her bir çocuk eşit sayıda şeker alacak şekilde paylaştırılıyor. Tamam. Bakın paylaştırma, bölme var. Her çocuğun en az iki, en fazla on şeker aldığı bilindiğine göre n kaç farklı değer alabilir? Şimdi burada ben otuzu bölüyorum bakın. Bölen arkadaşlar, ağzımdan çıkan kelimeye dikkat. Yani aslında ben burada otuzun bölenlerini bulacağım. otuzun çarpanlarını bulacağım yani. otuzun çarpanları, tamam. Her çocuğun en az iki şeker aldığı biliniyormuş. Tamam. Peki iki şeker aldığında ben bunu kaç çocuğa dağıtabilirim? iki şekerle neyi çarparsam otuz olur? on beş çocuğu çarparsam değil mi? Yani ben her bir çocuğa ikişer şeker verirsem on beş çocuğa bu şekerleri dağıtabilirim. iki ile on beş çarptım. otuz. Tamam. Peki devam edelim. üç şeker alsın bunlar. Kaç çocuğa dağıt-, dağıtabilirim? on çocuğa dağıtabilirim.
Devam ediyorum. dört şeker verebilir miyim? Veremem. Çünkü tam bölünmez. beş şeker verebilirim. beş şeker kaç çocuk arkadaşlar? altı çocuk. Devam ediyorum. altı şeker verebilirim. Kaç çocuğa? beş çocuğa. yedi şeker verebilir miyim? Hayır. sekiz olur mu? Olmaz. dokuz olur mu? Olmaz. Ama on şeker verebilirim. on şekeri de üç çocuğa verebilirim arkadaşlar. Peki bakın dikkat edin, sınıra ulaştım. En fazla on şeker alabiliyorlarmış. Buna göre n kaç farklı değer alabilir? N neydi? Çocuk sayısıydı. Bakın burada çocukların sayısı var. on beş olabiliyormuş, on olabiliyormuş, altı, beş ve üç olabiliyormuş. Demek ki arkadaşlar n burada beş farklı değer alabiliyor. Evet. L G S Matematik kampımızın ilk videosunu bu şekilde tamamlamış olduk. Umarım hepiniz için yararlı, güzel bir video olmuştur. Keyifli bir ders olmuştur arkadaşlar. Bir sonraki videomuzda görüşmek dileğiyle. Hepiniz hoşça kalın.